Sağlıklı günler diliyorum.
Bayrağımıza bağlı, toprağımıza bağlı, inançlarımıza saygı gösteren, büyüklerimizi sayan, küçüklerimizi seven bir anlayışla yollardayız. Ve bu çalışmalarımız esnasında hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün belediye başkanlarıma uğramaya, belediye başkanlarımızla dertleşmeye ve sohbet etmeye çalışıyorum. Kültür farkı yok, mezhep farkı yok. Çünkü biz nerede doğacağımızı, hangi şartlarda, hangi koşullarda dünyaya geleceğimizi biz bilemeyiz. O Rabbimizin bize vermiş olduğu, bize bahşetmiş olduğu bir güzelliktir. Bizim arzu ettiğimiz olay şu, bu güzelliklerin yaşanması. Seçimler olup bittikten sonra demokrasinin en güzel göstergesi siyasi parti ayrımı yapmadan o çalışmalara devam etmektir. Bugün yerel yönetimlerde Şişli modelinin en önemli özelliklerinden bir tanesi de hiçbir siyasi parti ayrımı yapmadan bütün yurttaşlarımızla beraber olmaktır. Bu anlayışın önemli bir parçası da şudur. Ramazan ayı da bizimdir, Muharrem ayı da bizimdir. Başı kapalı olan kardeşimiz de bizimdir, başı açık olan kardeşimiz de bizimdir. Biz istiyoruz ki herkes el ele, kol kola ve omuz omuza olsun. Demokrasi ülkemizde en güzel bir şekilde yaşasın. Zaman zaman gezdiğim yerde, dolaştığım yerde, özellikle yurt dışından Türkiye'mize gelen heyetler sürekli küresel ekonomiden bahseder. Küresel ekonomi önemlidir ama demokrasi olmazsa ekonominin ne anlamı var? O nedenle ben bugün Merzifon'dan diyorum ki küresel demokrasiyi bütün dünyada korumamız lazım. Bütün dünyada demokrasinin hakim olması lazım. Mısır'da yaşanan bu olaylar beni derinden üzüntüye boğmuştur. Hiçbir yurttaşın üzerine tankla ve topla, düşünceleri ne olursa olsun, inançları ne olursa olsun gitmemek lazım. Her şeyi demokrasi içinde çözmek lazım. Ben Mısır'da demokrasi kahramanı olarak kaybettiğimiz binlerce yurttaşıma Rabbimden bir kez daha rahmet diliyorum. Mekanları inşallah cennet olsun. Her şeyi demokratik yollarla çözelim ve demokrasi içerisinde çözelim. Mısır'da da bir an önce bu olayların sona ermesini ve demokrasiye geçilmesini arzu ediyorum. Geçen günlerde Sayın Bakanımıza karşı yapılan bir talihsiz bir olay vardı. Onu da bir kez daha kınıyorum. Hiç doğru bir olay değildir. Düşünceleri kaba kuvvetle, kavgayla susturamazsınız. Düşüncelerin yolu sandıktır. Düşüncelerin yolu küresel demokrasidir. Küresel demokrasiyi korumakla mükellefiz. Sayın Başkanımızın da ben demokrasi anlayışını biliyorum. Türkiye Değişim Hareketi'ne gönül veren arkadaşlarımızla yaptığı sohbetleri hiçbir ayrım yapmadan biliyorum. Demokrasi varsa hepimiz varız. Demokrasiyi hep beraber korumamız lazım. Demokrasiyi hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden korumamız lazım.
İçin çok güzel temennilerde bulundunuz seçimler sonrası için. Peki biz sizi seçimlerde nerede göreceğiz? Türkiye sizi nerede görmek istiyor? O kadar iyi dolaşıyorsunuz.
Bu sorunun cevabı için daha saat erken, daha beraberiz, daha konuşacağız, merak etme. <laughs> İki başkanımız yerde çok başka. Bu başkanımız tecrübeli, bu başkanımız yakışıklı, jöleli, nur yüzlü, güzel, o Çorum'da.
Efendim Erzurum'umuzu evet. Maşallah.
Ama bu başkanımız Amasya'da. Bu başkanımız da diyor ki Allah kimseyi doğru yoldan ayırmasın diyor. Biz de diyoruz ki doğru yol artık hepimizin yolu. Allah hiçbirimizi doğru yoldan ayırmasın.
Amin, amin, amin cümlemize.
<laughs>
Biraz açılalım.
Geri geri geri.
Arkadaşlar biraz açılalım.
Hoş geldin, hoş geldin.
İyi günler olsun. Kolay gelsin.